Eskiden hemen hemen bütün restoranlarda yapılan ama günümüzde artık unutulmaya yüz tutmuş bir soğuk meze yapacağız. Yarım kilo hamsi var burada. Son iki tanesini temizlemedim göstermek için. Ortadan kılçığını çıkartıyoruz. Tamamen kılçığını çıkardıktan sonra kafasını kopartıyoruz. Ve iyice temizlendim. Hiçbir kılçık kalmadığına emin olduktan sonra arkasını çevirip arka taraftaki sırt yüzgecini şöyle parmağımla buluyorum ve hemen onu da kopardıktan sonra tertemiz. Hemen bir kaba alalım balığı. Müthiş bir meze yapıyoruz, soğuk meze. Balığın üstüne soğuk su. Sizden istediğim on beş yirmi dakika soğuk suyun içinde bekletmeniz. Bakın şimdiden suyun rengi değişti, görüyor musunuz? on beş yirmi dakika beklettikten sonra hemen musluğun altına alıp ilk başta şöyle şu pis suyu dökelim. Devir daim yaptıracağız. Ne zaman ki su berrak tertemiz olana kadar. Tertemiz olduktan sonra su, hemen bir süzgece alalım balıkları. Balığı görüyor musunuz? Tertemiz rengini görüyorsunuz. Balığın suyunu ne kadar akıtırsınız, balık ne kadar kuru olursa o kadar lezzetli bir meze olur. Buradaki püf noktası balığın kupkuru olması. Onun için kağıt havlu kullanıyorum. Şöyle tek tek kağıt havluyu serdikten sonra tamamen kurutmaya çalışacağım balığı. Barbaros'a aldırdığım balığı temizletmemiş, utanmasa balığı kendi tutup getirecek. Uğraştırdı beni. Şimdi bir kağıt havlu yardımıyla tamamen suyunu alıp kuruluyorum balığı. Ta ki kağıt havlu ıslanmayana kadar bu işlemi yapıyorum. Kupkuru olması çok önemli. Bir limon. Bir limonun suyunu kullanacağız. İki şekilde yapacağız balığı. İlk başta normal soslu, daha sonra lezzetli bir soslu yapacağız. İki balık tarifi yapacağız. Limonu sıktıktan sonra bir çay bardağı kullanalım ölçü olarak. Kafalarda hiçbir soru işareti kalmasın. Karıştır, karıştır, bana bir çay demli olsun. Erol Evgin'in bir filmi vardı. Var mı şunu içmek isteyen? <laughs> Sakın içmeyin ha. Ağzınız şap gibi olur. Hemen balıkları tek tek cam bir kaba diziyoruz. Ya da istediğiniz herhangi bir kaba dizebilirsiniz. Ama buradaki önemli nokta Balıklar tek sıra olmalı ve üst üste gelmemeli. Ve balığın derili tarafı alt tarafa gelmeli dizerken. Kolyoz kullanabilirsiniz, palamuttan yapabilirsiniz. Bakın Muğlalılar albakor balığından yapar. Albakor büyük balık alır ama ev için onu yapamazsınız. Hemen üstüne limon ve zeytinyağı karışımımızı döküyoruz. Her zamanki kural, sos her zaman ürünü geçecek. Sos her zaman ürünü geçecek. Üstüne karabiber. Benim karabiberim kalmamış. Beyaz biber kullanıyorum. Beyaz biber karabiberle aynı tadı verir. Sadece bazı yemeklerde karartmak istemeyenler beyaz biber kullanır. Karabiberi olan karabiber kullansın. Benim kalmadığı için beyaz biber kullanıyorum. Kekik, taze kekik. üç dört dal hemen yıkayalım şunu. Yıkadıktan sonra hemen marinenin içine defne yaprağı iki üç tane yeterli. Bakın evde defne yaprağı yoksa, kekik yoksa tamam. Ama zeytinyağı, karabiber, limon mutlaka kullanıyoruz. Şeker, bir çay kaşığı şeker. Sadece eskilerin kullandığı, eski ustaların taktiği. Çoğu kişi bilmez. Şeker mutlaka katmalıyız. Limonun ekşiliğini alır, lezzet verir. Yarım çay kaşığı tuz. Şöyle her tarafına dağıtarak bir tarafta toplanmasın. Bakın daha iki dakika üç dakika olmasına rağmen balık bembeyaz oldu, görüyor musunuz? Yani beyazlaşmaya başladı. Ama bu sizi aldatmasın. iki dakika üç dakika sonra da yemeye başlayabilirsiniz. Ama bunun en güzel kuralı iki saat bekletmek. Bütün sosu yiyecek. Streçledikten sonra bu hemen dolaba. Yine bir cam kap kullanalım. İkinci yöntemle yapacağız. Bu daha lezzetli olacak. Tercih sizin, hangisini yapmak isterseniz. Birinci klasikti. Yine balıkları tek tek diziyoruz. Derili tarafı alta geliyor. Birbirine değmiyor ve tek sıra oluyor. Aynı kural. Görüyorsunuz değil mi? İnci gibi dizdik. Hiçbir boşluk kalmadı ama üst üste de gelmedi. Önemli. Şeker. Hemen balığın üstüne şeker. Her bir balığın üstüne şeker gelsin yalnız. Tuz. Yine bir tarafta toplanmasın tuz. Hepsinin üstüne aynı ölçüde dağıtmaya çalışın. Lezzet ufak detaylarda saklı. Yine bir çay bardağı kullanalım. iki yemek kaşığı elma sirkesi. Hardal. Hangi hardal? Bu markayı kullanıyoruz. Hiçbir menfaatimiz, kazancımız yok. Bir yemek kaşığı hardal, bir limon. Fakat burada dikkatli olacağız. Bir limonun suyunu sıkalım. Ne kadar kullanacağımıza bakacağız. Limonun ne kadar sulu çıkacağına göre.
Şimdi bir limonu sıktım. Sıktıktan sonra şöyle bir bakıyorum. Evet. Limon çok sulu çıktı. Yarısı yeterli. Yarım limon. Karıştıralım. Karıştır, karıştır. Zeytinyağı. Defne yaprağı. Karabiber. Benim siyah karabiberim kalmadığı için beyaz karabiber kullanıyorum. Siz siyah kullanın. Kırmızı biber. Pul biber değil yaz bakın. Normal biberi küçük parçalara ayırdım. Tekrar karıştıralım ve sosu üstüne döküyoruz. Kural neydi? Her zaman sos ürünü geçecek. Sos ürünü geçecek. Altın kural. Biraz daha zeytinyağı koyalım. Lezzetlensin. Biraz daha rengi güzelleşsin. Biber streçle. İşte bu. Bu da dolaba. iki saattir dolapta bekliyor. iki saat yeterli. Evet. Şunun bir tadına bakalım artık. Sakın kimse Koray bu çiğ balık pişmedi filan demesin. Şöyle biraz meyilli bırakmıştım. Bu siz daha iyi görebilin diye her zaman söylüyorum ya. Ürün sosun altında kalacak diye. Bakın burası sosun altında kalan, burası kalmayan. Görüyorsun değil mi? Burası nasıl pişmiş renginden. Bakın burası daha az pişmiş, farkında mısınız? Hemen şunu bir servis yapalım. Mis gibi kokuyor burası. Biraz sosundan. Şu hardallıyı beraber açalım. Bu hardallıyı isteyen kırmızı soğan da koyabilir. Bunun sosuna ekmek bandırıp yiyebilirsiniz.
Şunların artık bir tadına bakalım. Yalnız tadına bakmadan önce şurada bir sağlamasını yapalım. Pişmedi diyenler olabilir. Ben çiğ balık yemem diyenler olabilir. Tavada pişmiş kadar görüyor musunuz? Hiçbir çiğ tarafı yok. Herhalde kafalarda soru işareti kalmamıştır. Açın ağzınızı, her zamanki gibi ilk lokma sizin. Sonuç şov. Dur dur. Anlayamadım. Şunun bir daha tadına bakayım. Çok fazla limon koyarsanız çok ekşi olur. Şeker atmazsanız limonun ekşiliği tamamen balığa geçer. Limonu ölçülü atmamız lazım. Şimdi bir de şunun tadına bakalım. Şu zaten lezzet bombası. Ama gene de tadına bakmadan açın ağzınızı. Şunun da bir tadına bakın. Tabii herkesin kendi damak tadı. Ama şu lezzet olarak şov. Vay be. Yok efendim ben çiğ balık yemem. Yok efendim tereddüt ederim. Kesinlikle kabul etmiyorum. Mutlaka şunun bir tadına bakmanız lazım. Hala izleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar var. Boşu boşuna çabalıyorsunuz. Eninde sonunda abone olacaksınız. Zeki Müren yanılmış olamaz. Elbet bir gün buluşacağız. Bu arada hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese afiyet olsun.